Arkadaşlar merhaba. Ben Rus dili eğitmeniniz Mustafa Sözlü. Bugünkü dersimizde ismin i halini öğrenmeye çalışacağız. Bir hali öğrenirken öncelikle o hale hangi soruları sormamız gerekiyor, hangi soruları soracağız onu öğreniyoruz. Кого видит собачка? Köpek neyi, kimi görüyor? Veya что несет мальчик? Çocuk ne taşıyor, neyi taşıyor? Demek ki i halinin soruları кого, kimi ve что, neyidir. Öncelikle i halinin geçişli fiillerde kullanıldığını bilmemiz gerekir. Geçişli fiiller kimi ve neyi sorularına cevap veren fiillerdir. Ancak bu fiillerde biz i halini kullanabiliriz. Ben seyrediyorum. Neyi? Televizyonu. Ben seviyorum. Kimi? Seni. Demek ki bunlar sevmek ve seyretmek fiilleri geçişli fiiller. Ben tıraş oluyorum. Kimi? Anlamsız bir soru olur. Veya neyi? Yine anlamsız bir soru olur. Demek ki tıraş olmak geçişli bir fiil değildir. İsmin i halinde erkek isimler nasıl değişecekler? Sadece ismin i halinde isimler canlı ve cansız olarak ayrılırlar. Rusça'da başka hiçbir halde isimler canlı veya cansız diye ayrılarak son ekler getirilmez. Önce canlılara bakalım. Canlı erkeklere. Муж, мужа. Игорь, Игоря, Andrei, Andreya. Yani sonu sert sessizle bitenler A, yumuşatma işareti ile biten erkekler Ya, i kratkaya ile biten erkekler yine Ya eki harfi alıyorlar. Stol, stol, slovar, slovar, muzey, muzey. Yani cansız erkekler i halinde değişmiyorlar. Yalın hali ne ise i hali de o oluyor. Dişilere bakalım. Önce dişi canlılar. Жена, жену, Tanya, Tanyu, Mat, Mat. Demek ki sonu A ile biten dişiler U'ya dönüşüyor. Ya ile biten dişiler U'ya dönüşüyor. Мягкий знакla biten dişiler aynı kalıyorlar. Картина, картину, фамилия, фамилию, ночь, ночь. Aynı şekilde cansızlarda da A ile biten cansızlar U, Ya ile biten cansızlar U ve мягкий знакla biten cansızlar ise aynı kalıyorlar.
Tarafsız isimlere baktığımızda öncelikle tarafsızın canlısının olmadığını görüyoruz. Cansızlar ise yine erkekler gibi değişmezler. Cansız erkekler gibidirler. Değişmezler. Окно, окно, море, море. Kısaca özetlemek gerekirse cansız erkekler ve tarafsızlar değişmezler. Yalın halleri ne ise i halleri de aynıdır. Canlı erkekler a veya ya alırlar. Dişiler canlı da olsalar, cansız da olsalar u veya yu alırlar. Miyeksınaklı dişiler hariç. Это Виктор. Bu Victor'dır. Я знаю Виктора. Ben Victor'u tanıyorum. Это Игорь. Bu Igor'dur. Ivan видит Игоря. Ivan Igor'ı görüyor. Это Андрей. Bu Andrey'dir. Anna хорошо помнит Андрея. Anna Andrey'i iyi hatırlıyor. Dişiler için Это Anna, bu Anna'dır. Мы знаем Annu. Biz Anna'yı tanıyoruz. Это Maria, bu Maria'dır. Anna часто видит Марию. Anna sık sık Maria'yı görüyor mu? Zamirlerine baktığımız zaman da ben, ya, beni, меня. Ты, sen, тебя, seni. On, оно, o, erkek ve tarafsız. Его, onu. Она, o, dişi. Ее, onu. Мы, biz, нас, bizi. Вы, siz, вас, sizi. Они, onlar, их, onları. Я люблю тебя, ты любишь ее, она любит его, он любит нас, мы любим вас, вы любите их, они любят меня. Bazı isimlerin ise vurguları yer değiştirir. Доска, tahta, доску, tahtayı. Стена, duvar, стену, duvarı. Рука, el, руку, eli. Гора, dağ, гору, dağı. Birkaç fiil görelim i hali gerektiren. Я знаю Виктора. Я знаю Москву. Ben Victor'ı tanıyorum. Ben Moskova'yı biliyorum. Я люблю брата и сестру. Ben erkek ve kız kardeşimi seviyorum. Я люблю природу. Ben tabiatı seviyorum. Я понимаю преподавателя. Я понимаю текст. Ben öğretmeni, eğitmeni anlıyorum. Ben metini, teksti anlıyorum.
Я жду подругу, я жду автобус. Ben kız arkadaşımı bekliyorum. Ben otobüsü bekliyorum. Я читаю газету, ben gazeteyi okuyorum. Я пишу письмо, ben mektup yazıyorum. Я повторяю стихи, ben şiiri tekrar ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Всего хорошего.